Günaydın. Günaydın çocuklar. Üst olarak da bunu alalım. Saçlarımı kestirdiğimi söylememe gerek yok değil mi? Bugün spor evde değil, size bir sürprizim var. Günaydın. Arkadaşlar sizi hemen Mert'le tanıştırıyorum. Mert az önce parladık, bir el sallayalım lütfen.
Merhaba. <laughs>
Kendisi benim kick, kickbox hocam olur.
Evet.
Bak söyleyemedim. Daha teorik bir ders iş, işleyeceğiz.
Evet, teorik olarak ilk dersimiz kickbox öğreneceğiz.
Evet. Sonra şeye geçeceğiz. Beni artık şeyde görürsünüz. Eldivenlerle falan kum torbalarını döverken görürsünüz ama ilk dersimizde bunların hiçbiri yok. beş dakika ısınarak başlıyoruz arkadaşlar.
E, ufaktan bir açma germe yapalım. İlk önce karşıma geçebilirsin. İlk önce kafamızdan başlıyoruz. Kafamızı sağa sola. Diğer tarafa aynısını yapıyoruz. Arkaya doğru. Ne kadar getirebiliyorsun merak ediyorum. Dövüş postürü şu şekilde. E, mesela Wing Chuncular bu şekilde dururlar. Biz kickboksörler bir tane ayağımızı öne koyarız.
Hangisinin önde olduğu belli fark eder mi?
Evet, fark eder. Ee, güçlü elinin ayağı şey arkada olması gerekiyor.
Bugün tamamız. Yarın sabah tekrar ders yapacağız galiba. O zaman biraz daha artık başlayacağız. Bugün biraz işin daha teknik, teorik kısmıydı. Bir tek beni sen karşılamaya geldin. Şimdi eve geldim. Çok güzel bir kahvaltı yapmayı planlıyorum. O yüzden de hemen marketten böyle sağlıklı bir şeyler söyledim. Çok uzun zamandır ben yumurta, omlet gibi şeyler yemiyorum. O yüzden bugün kendime geçeceğim kıyak. Gerçi bu kıyak değil. Bu sağlıklı beslenmenin birinci kuralı ama bugün kendime bir omlet ısmarlayacağım. Yanında ekşi mayalı bir ekmek falan. Onların siparişini verdim. Onlar gelsin, başlayalım. Bugün gerçekten çok aç uyandım. Niye bilmiyorum. Geldiler. Merhabalar. İyiyim, siz?
Tamam, çok teşekkür ederim. Geldi geldi geldi. Evet, neler almışız bir bakalım. Domates, maydanoz ve nane, süzme peynir, yumurta. Bu erişteyi akşam belki yeşil mercimek çorbası yapacağım. Onun için aldım. Ve aa, ama en önemli şeyi getirmemiş. Ekşi mayalı ekmek ve bir şey eksik, hemen arayacağım. Eksik olan siparişim gelene kadar ben bir cilt bakımı yapacağım. Minik bir cilt bakımı. E çünkü saçlarımı daha yeni boyattığım için mesela dün boyattım, dün kestirdim. Bugün yıkamayacağım. Sadece vücudumu yıkarım bugün. Cilt bakımımızı beraber yapalım dedim. Onun için de önce yıkayarak başlıyoruz. <gasps> Evet. Banyodaki havalandırma sesi sizi rahatsız etmesin diye buraya bir ring light getirdim. Söylemiştim. Tam banyonun ortasında zaten beş metrekarelik bir yer ring light duruyor. Siz düşünün. Önce FOREO Luna üç ile cildimi bir güzel yıkayacağım. Etapür'ün bu temizleme jelini kullanıyorum. Bu markanın miseler suyunu çok beğenmiştim zaten. Şimdi de bu temizleme jelini kullanmaya başladım. Yüzümü ıslattıktan sonra hemen çalıştırıyorum. Bu benim kullandığım yağlı ve karma ciltler için olan bir temizleyici. O yüzden günün başına bunu yapmam çok iyi oluyor. Direkt cildimdeki bu sebum e, yağ dengesini de sağlamış oluyorum. Tamamız, mis gibi oldu. Işık kapanıyor. Şimdi sırada FOREO U F O var. Make My Day maskesini uygulayacağım. Şöyle bir tane içinden çıkartıyorum. En sevdiğim an. Yerine oturttuktan sonra da hemen bu kapağını da ekliyorum. Şu anda oturttuk. Bugün size sadece farklı bir şey göstereceğim. O da kullandığım serumu tüm yüzüme, bu bir gözenek serum bu arada, tüm yüzüme uyguluyorum önce şöyle. Ondan sonra U F O uygulamaya başlıyorum. U F O'nun teknolojisi kırmızı led ışık, yeşil led ışık, Sonic T, Sonic titreşimler, bunların hepsiyle beraber aslında kullandığım ürünler çok çok daha etkili bir hale geliyor. E bir de burada Make My Day maskesi var ki bu da inanılmaz nemlendiren ve cildi ışıl ışıl gösteren bir ürün. Başladık. Önce kırmızı led ışık ve bu sıcaklıkla başlıyoruz. Şöyle yavaşça yüzümde gezdiriyorum. Şu an muhtemelen duyuyorsunuzdur ama bir taraftan da titreşimler başladı. Kırmızı led ışığımız, termoterapimiz ve titreşimlerle devam ederken hemen sonrasında da yeşil led ışığa geçiyoruz. Bir taraftan buradan da okuyorum. Yeşil led ışık daha parlak ve canlı bir cilde sahip olmamızı sağlıyormuş. Terapim bitti ama ben ikinciyi de uyguluyorum. Bu maske paketimizin içinde kalan ürünü de bunun üzerine sıkıp uyguluyorum bir kez daha. Bu şekilde daha hoşuma gidiyor. Bir de zaten bir doyamama söz konusu oluyor. Bu arada bilmeyenler için şöyle minik bir bilgilendirme de yapacağım. Foreo'yu zaten bir dakika netleyelim. Foreo'yu zaten uzun yıllardır kullanıyorum artık, biliyorsunuz. Gerçekten benim için cilt bakımı ve teknolojinin o ikisinin birbirini tamamladığı muhteşem bir bakım ve benim cildime gerçekten çok iyi geliyor. Ha, bir İsveç markası bu arada, onu da söyleyeyim. Bir de şimdi yeni bir ürünleri çıkmış anti-aging ile ilgili tamamen. Onu da çok merak ediyorum. Bu arada bu, bu şekilde bırakıyorum. Cildim bir güzel emecek onu ve gün içinde de göreceksiniz. Işıl ışıl ve gerçekten çok sağlıklı, çok canlı gözüküyor. Bugün makyajı da geç yaparız zaten. Oldukça zamanım var. Şimdi gidip Kahvaltıyı hazırlayalım. O sırada zaten hem maske hem de kullandığım serum cildime iyice nüfuz edecek. Bu kadar. Eksik olan malzememiz de geldi. Tam bir avokado da olabilirdi tabii ki ama onun yumuşamışını bulmak zor olacaktı. O yüzden direkt böyle püre haline aldım. Gerçekten uzun zamandır ilk defa bu kadar omlet özendiğimi gördüm. Yani şuraya minik bir tereyağı parçası attım. Omleti şeyi de yumurtayı da çırpıyorum. En sevdiğim şey şu <laughs> tereyağını böyle bütün tavada gezdirmek ve hiç boşluk kalmaması bana şey gibi hissettiriyor. Böyle bir oyunu tamamlamışım gibi. Döküyorum. Aa, coslamadı. Niçin? Çünkü o kadar kızgın değildi galiba. Neyse, bu yavaş yavaş pişe dursun. Biz de o sırada ekmek kızartacağız. Şurada bir tane. Peki bu ekmek buna sığacak mı? Sığdı sayılır. Makineyi açtım. Bu ekmek kızartma makinesini yeni aldım bu arada. Bu Philips'in ve uygun fiyatlı bir modeliydi. Çok işimi görüyor şu anda. Yani uygun fiyatlı ama gayet de başarılı bir şey. Aklınızda olsun. Bütün linkler yine açıklama kutusunda. Sıra avokado püremizde. Bunu şöyle bir kaşıkla şu kadarını alıyorum. Bu tabağa koyuyorum. Bu kadarcık kullandım. Sonra ekmek hazır. Çok çabuk hazır oldun ya. Sonra buradan biraz süzme peynir kesiyorum. Bu ikisini böyle birbirine geçirircesine karıştırıyorum. Tuz geldi. Sonra pul biber bolca. Sonra biraz karabiber. Sonra üzerine biraz da limon geliyor. İşte şimdi bir kez daha böyle karıştıracağız. Evet. Karışımımız hazır arkadaşlar. Omleti de bir güzel çevireceğim. Şimdi altını açabilirim. Benim için önemli olan o şeyin pişmesiydi. Bütün akın pişmesiydi. Pişti. sekize de aldım ocağa. Kullanacağımız tabağımız alındı. Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Geçen ay bunu mumlarımı koymak için kullanıyordum. Şimdi ise tabak. Yıkadığım domatesler burada. Bunları bütün koymayacağım. Kesip tabağa yerleştiriyorum. Aa! Ekmeği biraz yakmışım arkadaşlar. Ekmeğin üzerine sürüyorum bunu. Nefis gözükmüyor mu şu anda? Hemen yanına koydum. Yani avokado sevmiyorsanız, ki ben sevmiyordum. İşte şu size gösterdiğim karışımı yapmanız yeterli. Bayılacaksınız sonra. Omleti de tabağın şöyle köşesine koyalım. Bir tane biber de getirdim. İşte hazır. Şöyle döneyim ışığa doğru. Domates, avokado, biber ve omlet. Bunun tam şu köşesine de e, ne bileyim marul, maydanoz gibi bir şeyler koyabilirdik ama derseniz ki uğraşacak mısın? Hayır. Uğraşmayacağım. Bunu alıp gidiyorum. Canım o kadar çay istedi ki arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Evde poşet çay yok. Ben de demlik çayı, yani demlik poşet çayı bardağa koydum. Hemen böyle iki dakika sonra çıkartacağım. Önemli olan çay tadını almak. Hadi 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 hadi.
Tamam, yaklaşık üç dakikaya seni çıkartmış olacağım. Yoksa çok koyu bir şey içeriz. Ben hazırım. Bakın kim katıldı aramıza. Uzun zamandır benim vloglarımda yoksun. O yüzden bence güzel oldu.
Hı.
Yüzünü gördük ya. Yüzünü gören cennetlik dedik ve yüzünü kapattı.
Yalan söylüyor arkadaşlar, beni çekmiyor artık.
<laughs> Aa.
Söyle, itiraf et. Beni çekmiyor.
Ama hiç olmuyorsun ki, o yüzden çekmiyorum.
Artık benden günaydın almıyor arkadaşlar.
Ama evde olmuyorsun. Bu sabah var mıydı mesela? Yoktu. Geçen tost yapıyordu, rahatsız etmek istemedim. Ben şimdi eşofman üstü, sweatshirt giydim. Uğur'la beraber vadiye gideceğiz. Hem böyle kablo falan bir şeyler alacağız. Hem e, bana boks eldiveni alacağız. Eldiven sargısı alacağız. Hem de sen o sırada istersen beklersin. Ben bir kırmızı elbise bulmam gerekiyor biliyorsun. O kadar.
Kırmızı elbisem.
Gözlerim fal taşı gibi açıldı yine. E ben istersen motorla gideyim. Ben taksi çağırayım istersen.
Yağmur yağıyor, hadi gel. <laughs>
<laughs> Gördüm çünkü o bakışını. Kırmızı elbisemi.
Ya çünkü o çok uzun sürüyor, anladın mı? Ara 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 ara. Uf.
Hiç de bile ya.
Tamam hadi şey kapat. Ne?
<laughs> ne, ne demeye çalıştın?
Neyse.
Ne? Kapatayım mı? Ne?
Ha.
Sen istemiyor musun takipçilerimle benim işler paylaşmamı? Duydunuz mu arkadaşlar?
E, tabii. Hayır istiyorum da ma- şu an, şu an konuşacak bir şey yok o yüzden.
Duydunuz değil mi? Ne dedi? Kapat dedi. Hemen çantamı alayım da çıkalım. Ay arkada gözüküyor minik minik. Benim Vespam çocuğum. Bakın şurada. Ben de bu maskeyi inatla çıkartmıyorum. Farkında mısınız? Seda Sayan gibi geziyorum. Leoparlı leoparlı. Ay ay Uğur'um. Biz arabada radyo açmıyoruz arkadaşlar. Uğur söylüyor genelde. Biner binmez.
Kısa mesafe o yüzden.
Biner binmez şarkı söylemeye başlıyor. Bu arada yağmur başlamış. Bu hafta full yağmurlu olacakmış zaten de. Çok enteresan. Bazen yağıyor, bazen yağmıyor. Ay arkadaşlar, bu buranın şeyini o kadar beğeniyorum ki dizaynını.
Diyebilen var mı burada falan?
Baksanıza tam benim ev değil mi? Yani olması gereken, yani benim istediğim ev, tepelerden sarmaşıklar iniyor falan. Harika, bayılıyorum. Şimdi saçımı kestirdim ya, şeye asla alışamıyorum. Normalde hani ben böyle yaptığımda böyle boğazıma girmiş oluyordu ya da arkadan tutup getirmem gerekiyordu falan. Derde bakın. Şimdi şu. Bir de şey <laughs> yine derde bakın ama e, ben mesela oturduğum zaman ya bir yere yaslandığım zaman saçım böyle arkada sıkışıyordu sandalyede, koltukta. O beni çok sinirlendiriyordu. Aşırı sinirleniyordum. Şu an öyle bir derdim de yok. Dün o kadar mışıl mışıl uyudum ki saçlarımı nereye atsam diye düşünmeden. Harikaydı. Size hemen akşam yemeğimi gösteriyorum. Burata. Bir de her geldiğimde içtiğim kokteyli içiyorum. İkisini dengelemiş olduk bu durumda.
Aa,
Acı mı? Gerçekten.
bayağı acı.
<laughs> Hiç böyle ekstra dikkat etmeden e, toplamda dört günde falan sadece akşam altıdan sonra yemek yemeyerek şu an saat on yedi kırk üç İki buçuk kilo verdim. Hiç farklı bir şey yapmadım. Her gün yürüyorum. beş kilometre, yedi kilometre artık şansıma ne gelirse. Teşekkür ederim. Bazen sabah yarım saat, bazen akşam kırk beş dakika böyle daha da fazlaya çıktığım oluyor. Şu anda beslenme düzenimden çok memnunum bu, bu şekilde. Burada sote sebzeler var. Bunlardan da yiyeceğim. Yani peynir, kokteyl, sote sebzeler. Okey, ben yiyorum. Bari siz de yemek yiyin de karşılıklı yiyelim. Aa! Sıcak. Uzun bir aradan sonra ilk defa mağazaya geldim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ve şuradaki jean'i beğendim. Şu gördüğünüz kendisi. Şu rengini. Fakat ne eksik? kırk bedeni eksik. kırk iki de olur. Önemli olan bedendi. Yok. Soracağım birazdan. Turlamaya devam ediyorum. Uğur bu sırada mutsuzluk.
Ha yo, çok mutluyum.
Anksiyete. <laughs> Hepsi yükleniyor. Baksanıza ya ne kadar güzel gözüküyor. Ya da ben öyle zannediyorum. Hani uzun zaman sonra gelince. Aa, şu çok güzelmiş. Ne dersiniz?
Soldaki daha grimsi.
Şu mu?
Hmm, o mavimsi.
Sağ.
Evet. Ama yakın yani, evet.
Şu. Bir de ben neyi seviyorum biliyor musun? Silver olmasını. Burada otuz sekiz beden değilim. Beden soracağım, o yüzden otuz sekizini aldım. Şu crop blazer ceketi ve bu kırmızı elbise alıyorum. Ne alaka derseniz eğer bir tane çekimim var şimdi. Onda bir çilekli bir şey göstereceğim ve ona uygunsun diye de kırmızı bir elbise aldım. Ama güzel, güzel, hoş bir elbise. Resmen kırmızı bir elbisem var ya şu an. En son kırmızı elbisemi belki hatırlarsınız. Sen hatırlıyor musun?
Şeyde işte yıl dönümümüzde.
More Than Sale'de, evet. Fethiye'ye giderken almıştım. Dolabım duruyor ama ben içine bana durmuyor.
Ne oldu ya o elbise?
<laughs> Benim için durmuyor. Arkasının arkadaşlar bu aramızda kalsın sır ama lütfen. Zaten arkası bana olmuyordu. Ben onun arkasını böyle bağlamış gibi yapmıştım.
Ama senin belin on bir santim inceldi, on iki santim. Nasıl olmuyor şu an?
Aşkım bel inceldi ama bazı yerler kalınlaştı biliyorsun. <laughs> Popodan bahsediyorum. <laughs> İlla beni konuşturacak ya bu da. İlla konuşturuyorsun ha. Şimdi geldim boks hocamın benden istediği şeyleri almaya. Birincisi bu sargılardan alacağım ama benden dört metre istedi. Hocam bak dört metre çok fazla. Bence bunu iki buçuk almalıyız. Benim bir önceki de iki buçuktu. Ya kocaman oluyor o zaman elim. Ben iki buçuk alacağım. Bu bir de boks eldiveni almam gerekiyor. Fakat burada çok fazla çeşit yok. Ne yapacağım? Şu var. Dümdüz siyah. Bence güzel. Üzerinde fight yazıyor. Şimdi bedenlerine bakalım. dokuz yüz. Nasıl anlayacağım ki ben bunu? <laughs> Hemen arıyorum hemen.
E, hocayı arasan.
Ya fotoğrafını at ya da görüntülü bir arasana bakayım.
Tamam, görüntülü arıyorum hemen şu an. Elimizde bu var. Modelleri gösteriyorum sana. Sadece bunlar var.
Beyazdan al ya da yanındaki Adidas var ya.
Evet. Bu benim elimde kötü müydü? Bu.
Eğer o elindeki eline tam olduysa, seni iyi hissettirdiyse kendine, e, onu alabilirsin.
Hı hı. Tamam, yani hissiyat meselesi bu. Bir de sana şey de söyleyeceğim.
Tabii.
Şu sargılar var ya, kırmızılar. Ondan iki buçuk alsam olur mu? Dört de çok uzun değil mi ama ya?
İki buçuk yetmez.
Okey tamam. Dört alıyorum, tamam. Tamam. Hadi görüşürüz, bay bay. O zaman dedi ki bak güzel bir şey söyledi. Hissiyat meselesi bu biraz da dedi. Harika. Bu böyle sıkılıyor. Bu büyük ya bana. Şuralar <laughs> bomboş. Tamam. On. Şu an oldu işte.
Vur bakayım bir tane şöyle.
Ne biçim vuruyorsun be?
Aşkım şimdi şekle girersem sıçarım ağzıma.
Ha. Bu kadar yani ilk dersten daha bu mu? Ha vur. Tamam. Nasıl? Vur bakayım. Şöyle yapayım ben sana. Sen sıyır. Yani patlat geç.
Aşkım görmüyorum seni burada. Merhaba. Nasılsın? İyiyim sen? İyiyim ben. Teşekkür ederim. Saçların çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Memnun oldum.
Ey salla.
İlk denediğimi almaya karar verdim. Hep öyle olur zaten. Bir sürü denersin ama yok, o ilk şıkkı işaretlemek o başka bir şeydi. Testlerde oluyordu benim dediğim ilk şıkkı işaretlemek. Ama bunu beğendim. on iki bedenini denemiştim. Sonra baktım biraz şu dört parmağım için kısa. O yüzden onu aldım. Ama bunun için de uzun yani, tövbe estağfurullah. Burada diyor ki buradaki kilolara bakıyor. Hiç de diyor ki kırk beş elli beş kilo gibi değilsin diyor ama <laughs> on bedenini alıyorum.
Ama onu neye göre yapmışlar ki? Saçma yani. Sen de haklısın bu arada.
Şimdi ben altmış beş yetmiş beş kilo arasındayım.
Yani tutup da yani senin on iki on dört büyük geldi yani.
on dört almam lazım o zaman.
Acaba sen, acaba senin, belki de senin kilon yanlış. Belki sen elli beşsin.
Lol. Bakın ne buldum burada. Terlemeyi arttıran bu korselerden. Ben bunu direkt göbeğime sarabilirim. Şundan bir tane alacağım. Böyle. Bütün bedenlere de uygunmuş zaten. Alışverişimizi çorapla tamamladık arkadaşlar. En sevdiğim şey ve en sık kaybettiğim şey kendisi. Bunlar böyle sneaker çorapları. Ayakkabıdan gözükmüyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Netlemedi ama anladınız siz şu yakayı. Ah, bunu anlatmam lazım. Şimdi aslında çok güzel bir şey oldu. Ee, biz buraya geldik. Önümüzde böyle beyaz bir araba durdu. İçinden de iki tane kız çıktı. Dediler ki Uğur'a e, ben park edemiyorum, benim için park eder misin dedi. Uğur da indi arabadan. Yapması gerekeni yaptı. Ve arabayı park etti. Hemen hatta yanımızda.
Centilmence, centilmence.
Şurada yanımızda. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? Biz bu arabayı kitlemeden, Uğur çantasını almadan gitmişiz. Yani anahtar hiçbir şey almamışız. Uğur bunu yemek yer yedikten sonra fark etti. İşte hesabı ödeyecektik. Orada fark etti. Sonra biz dedik ki herhalde arabadadır ya. Yani aşağı inene kadar hiç aklımıza daha gelmedi. Sonra Uğur dedi ki e benim çantam yoksa arabanın anahtarı da yok demektir bu dedi.
<laughs>
Sonra çaktık biz. Sonra buraya geldik. Kapıyı bir açtık. Açıldı zaten. Açıldı. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Allah'tan hiç kimse fark etmemiş bile.
Ay yani cüzdanım, her şeyim arabanın içinde, arabanın kontağı anahtarı üzerinde. Yani birisi arabaya binse kontağı çevirip hiç kimse ne yapıyorsun sen birader demeden gider yani.
<laughs> Aynen öyle.
Anladın mı? Yani çok nasıl böyle bir şeylik yaptık biz, galyana geldik bilmiyorum.
Hiç kimse yani
O an kıza yardımcı olacağım diye kafam gitti yani.
kıza yardımcı olacağız diye. Kızlar bizi izliyorsanız bak size yardım edeceğiz diye az kalsın.
Buradan ne sonuç çıkıyor arkadaşlar? Kimseye yardım etmeyin. <laughs> Kimseye yardım etmeyin.
<laughs> Aklınızı başınıza alın arkadaşlar.
Kendi malını. Evet.
Okey, biz eve geçiyoruz. Birazdan e, Emre, Burak falan gelecek. Bir toplantı yapacağız. Toplantının konusu çok güzel bir şey. İnşallah olur yani, bir takım hayallerimiz var. Hayal diyorum. Gerçekleşmediği sürece hep hayal onlar. Göreceğiz, sizi de götürürüm. Birazcık belki dinletirim size.
Hadi tamam hadi.
Arkadaşlar bye.
Bir toplantı düşünün ki saat sekiz buçukta başlıyor. Daha yeni bitiyor. Şu an saatin kaç olduğunu size söylemek daha istemiyorum. Çok geç ama belki storylerimden görmüşsünüzdür. Çünkü en son delirip e, yer fıstığı kabuklarından kendime tırnak yapmıştım. Yani sıkıntıdan değil bu arada. Boş bulundum. Yoksa çok verimli bir konuşmaydı. Çok güzel bir konuşmaydı. Onunla ilgili yakın bir zamanda bence haberiniz olacak. Şu an ne olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü böyle kimse bilmiyor zaten. Bizim aramızda planlanan bir şey. Umarım olur. Göreceğiz. Çok yoruldum ve çok uykum geldi. Ama size dedim ya eve gidince gösteririm diye. E, bu aldığım şeyleri göstereceğim. Zara'dan ve Stradivarius'tan. Ondan sonra da yatacağım. Baksanıza sesim çatallaşmış durumda şu an. Pijama takımım da çok güzel. Bunu çok beğendim. Altı böyle cepli, üstü de askılı. Bu askılar ayarlanabiliyor. Trendyol Mila'dan yine bu videonun altında bulabilirsiniz isterseniz linkini. Ki bence siz de beğendiniz, kabul edin. Cumartesi günü bir Reels çekeceğim. O Reels'ta giymek için bu elbiseyi aldım. Bu kırmızı e, drapeli mi deniyordu buna? Aslında vücudu çok güzel göstereceğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel saracak. Özellikle bu bel kısmı ve tam cuk oturacak. Yani umarım. Umarım öyle olur. Durun şöyle göstereyim. Çünkü dediğim gibi çok fazla kırmızı giyen, hele ki kırmızı elbise tercih eden biri değilim. Ama bunu beğendim. Bu arada Zara'ya çok güzel siyah böyle günlük elbiseler de gelmiş. Benim bedenim yoktu. Ama aklınızda olsun, böyle siyah hani giy çık elbiseler seviyorsanız bu kumaştan çok güzel modeller vardı. Sonra bu blazer ceketi aldım. Biraz tabii ciddi bir şey ama ben bunu böyle jean ya da yani normal mavi jean ya da beyaz krem cinlerle falan kombinlemeyi düşünüyorum. Mom jeanlerle özellikle. Güzel durabilir. Emin değilim. Durmaya da bilir. Bir de size de gösterdiğim o yavru ağzı kazağı aldım. Triko. Belinde bir kemer detayı var. Rengi falan çok güzel bence. Bu da böyle krem rengi, bej, e, mavi cinlerle çok iyi olur. Ben çok düz bir insanım burada. Bunu fark etmişsinizdir. Kat kat fazla fazla parça giymediğim için maksimum üç parça benim üzerimde. Jean, örnek veriyorum, crop bir bluz ve ceket. Bende daha fazlası yok. Hani işte gömleğin üzerine hırka, hırkanın üzerine fular, etek, kilotlu çorap, bot. Böyle bir şeye asla giremem. Benim burası da buna yetmiyor zaten. <laughs> Şaka yapmıyorum. Bende öyle bir yetenek de yok zaten. O kadar fazla parçayı kombinleyemem. Düz, sıradan. Ama insan kendini bilmeli. Bir tane bu wide leg jeanlerden aldım. Bana yakışıp yakışmayacağını çok merak ediyordum ki içine giremedim. Aslında çok güzel. Bakın paçalar falan oldukça geniş böyle. Rengi çok güzel bir kere. Kumaşı çok iyi, yumuşacık bu Stradivarius'tan. Giremedim basenden dolayı yine. Bu Stradivarius'un şeyi başladı biliyorsunuz. Spor giyimi ve şu tarz modeller, e, bunların kumaşına ne deniyor bilmiyorum. İnanılmaz güzel topluyor vücudu. Bakın bu taytı. Bu taytımız hem yumuşacıklar hem çok böyle rahat giyebiliyorsunuz. Hem de sıkıyor ve topluyor. O yüzden bunlardan kullanmak, denemek istedim. Bende dümdüz siyahı vardı.
Bu spor takımını aldım. Pentine'in üç al iki öde kampanyaları var ya. Benim için bu kampanyalar tam bir çorap stoklaması şeyi, kampanyası. Böyle bilekte olanlardan da aldım. Sneaker çorabı da aldım. Şunlardan bir sürü siyah. Siyah çok az kalmıştı. Beyazlardan aldım. Bir de böyle yine bilekte küçük incecik güzel çoraplardan aldım. Bunun fiyatı da sekiz liraya düşmüştü galiba. O yüzden üç tane çorap sekiz lira. Bir de bu bebek mavisi pijama takımını. Böyle. Bu da indirimdeydi. Benim kedi çocuklarım burada. Onların minderlerini yıkıyorum. Ama ona rağmen yatmışlar. Çünkü niye? Burada öyle bir sıcak hava var ki. Kalorifer var tam şurada. Uf. Yanıyor burası. Dikkat edin ama arkadaşlar. Duydun mu? Hemen size buradan da haberini vereceğim. Şu gördüğünüz kabanlar, kazaklar, montlar, bunların hepsi dolaba yüklendi. Büyük ihtimalle bu hafta sonunda hepsini satışa açacağım. Yine çok uygun fiyatlardan koyacağım her zaman gibi. Onu size haber vermek istedim. Dolaptaki kullanıcı adım da Damla Altun Y. Sonunda Y var. Çünkü Damla Altun alınmıştı başka biri. Başka bir sürü Damla Altun var ya, Twitter'da da görüyorum. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Biraz dinleneceğim, uyuyacağım, yatacağım. Sizinle birkaç gün içinde tekrar görüşmek üzere diyorum. Çünkü görüşeceğiz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için de. Hoşçakalın. İyi uykular.